Motosiklet hırsızlığı son dönemde motosiklet sahiplerini en çok korkutan şey. Hatta potansiyel motosiklet almayı düşünen adamların bile en büyük korkulu rüyası. Ulan motoru alacağız, 2 günde alacaklar altımızdan endişesi aldı yürüdü. Malum adalet sistemi, hukuk sistemi biraz bu konulara böyle biraz uzaktan bakıyor motosiklet hırsızlığına. Dolayısıyla biz motorlarımızla baş başa kalıyoruz. Onları korumak, kollamak artık bizim işimiz. Motosiklet hırsızlığıyla ilgili olarak geçen senelerde video yapmıştık. Kilidin önemi vesaire üzerine. Fakat artık kilit de kesmiyor bu adamları. Gene de motorlarımızı alıp götürüyorlar. Bu sebeple son dönemde artık en güzel icat motosiklet takip sistemlerinin en kralı TeknoTakip. Şimdi bu aleti satın almak çok basit. İnternet sitesine gittin, teknotakip.com.tr'ye girdin, bir tane satın aldın. 899 TL'ye sana kargoyla böyle bir kutu geliyor abi. Bu kutunun içinden de çeşit çeşit mallar çıkıyor. Bir kere bir tane servis kuponu çıkıyor en üstte. Bu servis kuponuyla motorumuzu alıp randevu alıp götürüyoruz. Bu aleti oraya taktırıyoruz. İçinden ayrıca bir de elektronik bir cihaz, bir de bir şeyler daha çıkıyor. Çok önemli değil. O kısmını çok kurcalamayalım. Hırsızlar videoyu izleyip işe uyanmasın. Evet, malı aldıktan sonra servisten aldık randevumuzu, gittik. İstersek mail atıyoruz. Motosikletimizin modelini, markasını, yılını vesairesini, plakasını yolluyoruz. Bize bir randevu veriyorlar. Gidiyoruz, yaptırıyoruz bu işi. Şimdi genelde bu aleti taktırırken motosiklet servisinde motorun yanında bulunmamızı istemiyorlar. Diyorlar ki siz gidin 1-2 saat oyalanın, biz o arada bunu takalım. Çünkü eğer bu takılırken siz yakınında olursanız arkadaşınıza, eşinize, dostunuza bunun yerini söylersiniz abi. Bu böyle ya ben de teknotakip taktırdım artık hırsızı falan. Nereye taktırdın? Aa buraya taktırdım, aa buraya taktırdım, aa buraya taktırdım. Böyle şeyler olmasın diye motorun sahibi bile takip sisteminin nerede olduğunu bilmiyor abi. Her şeyden ders alınmış, dolayısıyla buralara kadar gelinmiş. Bunlar hep böyle tecrübelerle süzülmüş olaylar. Malı taktırdık, tamam. Bundan sonra ne var abi? Bir kere cep telefonumuz ister iPhone olsun, ister Android olsun bir tane aplikasyon, bir uygulaması var Teknotakip'in. Müthiş bir sistem. Buraya basıyorsun abi, Teknotakip uygulaması açılıyor. Ondan sonra oradan aracımız nerededir, ne yapar, her şeyi görebiliyoruz, tamam mı? Burası çok rahat, çok kolay kullanılan, arayüzü olan, olayları anlatan vesaire nefis bir yazılım. Ardından bir tane de web arayüzü var. Yani bilgisayarımızdan girip de bakabileceğimiz bir arayüz. Orada da bütün ayarları yapabiliyoruz. Şifreyi değiştirebiliyoruz. İşte motosikletimiz için coğrafi bir çit oluşturabiliyoruz. Eğer motorumuz o çitin dışına çıkarsa bir şekilde o zaman alarm vermeye başlıyor ama evin garajında, otoparkında mesela onu belirledik. Onun içinde gezdirirken alarm vermiyor gibi özellikleri. İşte Bilimum arayüzle ilgili açılsın, kapansın vesaire hepsini belirleyebiliyoruz. Ve yazılımı o kadar güzel yapmışlar ki kesinlikle bozulmuyor, edilmiyor. Korkmadan istediğiniz gibi kurcalayın arayüzü. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız, hiçbir şey silemezsiniz abi. Nefis yapmışlar. Her şeyi geri almak, hepsinden geri dönmek çok kolay. Hepsini çok, ya ben bile kullanabiliyorum, öyle düşünün. Teknotakip motosikletimizde 4 farklı çeşit alarm üretebiliyor. Şimdi bunlardan bir tanesi en basiti titreşim alarmı abi. Şöyle oluyor iş. Hani motorumuzu park ettik, adam üstüne çıktı. Önce gidon kilidini kırmaya çalıştı. Böyle sallamacalar, bir şeyler. Ulan şunu şuradan böyle ayağını dayadı mayadı. Bir şeyler yapıyorlar ya, böyle kırıyorlar gidon kilidini. Hani bütün bu tatavayı yaparken bir tane alarm üretiyor. Titreşim alarmı. Motor yerinden kıpırdamadı ama titredi, sallandı vesaire. İşte alarmı, diskini kesmeye çalıştılar. Şunu bunu yaptılar. Sağını solunu kurcaladılar. Nasıl yürütürüz diye uğraştılar. İşte bu sırada ilk alarmımız geliyor. İlk bildirimimiz bildirimlere düşüyor. Bing diye. Hemen bildirim geliyor abi. Ve birkaç tane, ya 3 tane geldi peş peşe gördüğünüz üzere. Bu aleti hani burada kıpırdatıyorlar diye. Şimdi bu birincisi. İkincisi, titreşim alarmından sonra bize geldi bildirim. Biz bakmadık. Oldu ya. O sırada başka işlerle meşguldük ve bakamadık. Olur öyle şeyler. Diğer alarmımızsa devrilme alarmı. Şöyle gösterelim. Bak telefonuma şu anda bildirimler yağıyor. Ben motoru salladıkça, hareket ettirdikçe. Evet. Geldi gene bir sürü bak. 2 tane daha geldi. Tamam. Şimdi şöyle yapalım. Bir de devrilme faslı var. Adamlar sökmeye çalışırken motoru devirdiler. Olmaz da malı yere attılar. Şu hal. Tamam mı? O zaman da bir alarm üretiyor motorumuz. Diyor ki beni deviriyorlar abi. Ben devriliyorum. Aman bana yardım et, bana dikkat et. Benimle ilgilen diyor. O da böyle geliyor. Üçüncü alarmımız, üçüncü tip alarmı motorun çekilmesi ya da tam anlamıyla bizim en çok korktuğumuz şey olan hırsızlık. Yani aldılar motoru götürüyorlar abi. O zaman da çekilme hırsızlık alarmı devreye giriyor. Motorumuzun gidon kilidini kırdılar. Hani onda hiç acımaz, düşünmez bile. Onu çat diye kırarlar. Ondan sonra hadi bir şekilde iyi kilit almamıza rağmen onu da kestiler. Ya da bağlandığı direği kestiler. Ya da jantı söktüler. Yanında jantla gezen hırsız var abi şu zamanda. Yani bunlar şahit oluyoruz. Gece bakıyorsun bir skuter üstünde iki at hırsızı bir de jant. Ne uyar bize diye geziyorlar. Ön janttan bağlı motorun jantını söküp yanlarındaki jantı takıp gidiyor herifler. Bunları duyuyoruz, görüyoruz. Neyse, bu da aldım gidiyorum alarmı abi. Motorumuz merkez noktasından 5 metre hareket edince bu sefer hırsızlık alarmı, çekilme alarmı devreye giriyor.
Ve de geldim. Geldi. Twink etti hem de. Saatte 3 kilometre ile motorumuz hareket etti diye. Bu da hareket etme, hırsızlık, çekilme alarmı. Son olarak şu alarmımız var. Hırsız geldi, motoru kurcaladı. Ulan dedi, bunda şimdi takip vardır. Söktü her tarafını. Biz de yokuz. Kimse de yok. Bakmadık da titreşim alarmlarına vesaire. Sökmeye kalktığı zaman herhangi bir kablosunu kestiğinde motorumuz benim alarmımı söküyorlar diye bir alarm üretiyor. Ve bunu bize haber veriyor. Bu soru da bize çok geliyor. Barkın abi jammer'la gelirse hırsız ne yapacağız? Jammer'lar bu kadar. 200 liraya cebine takar gelir falan. Şimdi bunlarda artık LBS dedektörleri var. Dolayısıyla jammer'la bile gelse jammer'la gelindi diye alarm basıyor ve gene bize sinyalini yolluyor bu alet. Dolayısıyla jammer'a da derman bulunmuş vaziyette. Motorumuzu her daim takip edebiliyoruz. Nasıl takip edebiliyoruz? Bildirimlerden böyle geldi bu. Açtık Teknotakip uygulamasını ve motorumuzla ilgili bütün alarmlar buraya dökülüyor görüldüğü üzere. Şöyle oldu, böyle oldu vesaire diye. Ardından motorlarımızı seçiyoruz ünitelerden. Tabii bende çok motor olduğu için bizde çok ünite var. <laughs> O kadar kroluğu yapacağım tabii artık. Yapacak bir şey yok. Buraya kadar geldik. Dolayısıyla motorumuzun ne yaptığını, ne hareket yaptığını, mesela dün ne yapmış, evvelki gün ne yapmış, bütün yaptığı rotalar, olaylar, işte zaman çizelgeleri, her bir şeyi buradan görebiliyoruz. Bütün opsiyonları hareket ettirebiliyoruz. Haritada motorumuzun yerini görebiliyoruz. Eğer motorumuz hareket halindeyse, bir yerden bir yere götürülüyorsa, hani hırsızların çok yaptığı bir şeydir. Ayakla ayağını dayar, skuterle ite ite götürürler ya. İşte o durumda bile haritadan motorumuzu görebiliyoruz. Peki eğer böyle bir ktm RC 390'ınız varsa ve anahtarında immobilizer olmadığı için sadece hızlı bir maymuncukla bunu çalıştırırlarsa ne oluyor? Olur ha, motorumuzu çalıştırdı adam. Olur olur. Bakalım, boşa alalım motorumuzu. Motorumuz çalıştırdı. Gidiyorlar. Tamam mı? Adamlar maharetli çıktı. Kestiler kilitleri de. Her bir altı yediler. Ve biz çok geç fark ettik abi motorumuzun çalındığını ve götürüldüğünü. Olur olur. İnsanlık hali. O zaman açıyoruz motorumuzu. Diyoruz ki evet, buradan menülerden plakayı sola çekince bir tane play düğmesi var. Bir tane çan düğmesi var. Alarm. Play'e basıyoruz. L start stop çıkıyor. Stop'a Basıyoruz. Şimdi komut gitti fezaya. Oradan oraya, oradan oraya, oradan dolandı, serverdan buraya geldi. Ve birazdan motorumuz istop edecek. Bu şekilde. Dolayısıyla işin sihirli büyülü kısmı bu oluyor. Hırsız aldı gidiyor motoru. Çıtırlank dedi kaldı babacan. Biz de haritadan yerine bakıp gidip motorumuzu alıyoruz arkadaşlar. İşte Teknotakip'in sihri büyüsü burada arkadaşlar. Ben tavsiye ediyorum. Motorlarımın hemen hepsine taktık. Bazılarına daha takamadık. Patronlarla anlaşırsak hepsine takacağız inşallah. Durumlar böyle. 899 liraya 25 bin liralık yatırımınızı kurtarabilirsiniz. Çok iş yapar. Ben çok pişmanım bunu takmadığıma. Ha, bunu takınca belki kaskoda da bir takım indirimler alınıyor mu? Bunları konuşmak lazım. Bu tür avantajlardan da faydalanmak lazım. Bunun için de bildiğimiz tanıdığımız sigorta şirketlerine bir bakarız. Bu aletin bütün yazılımı Rus, bütün alet edevatı Fin yapımı, tamam mı? Dolayısıyla bu bütün dünyada kullanılan bir alet aslında. Bu böyle Türkiye'ye has icat edilmiş bir makine değil bu cihaz. Dolayısıyla endişe etmeden gönül rahatlığıyla kullanıyoruz. Ve tabii ki bunu geliştiren adamlar Rus oldukları için her türlü piçliğini herifler düşünüyorlar abi. Hani burada yeniden Amerika icat edilmemiş. Tekrardan aa o da öyle mi oluyordu falan denmemiş. Aleti hakikaten adamlar bütün dünyaya sattıklarından nefis bir sistem geliştirmişler. Fiyatlar kısmı da kısaca şöyle. Teknotakip.com.tr'ye giriyoruz. 899 TL'ye cihazı, bunun içindeki bir yıllık sim kartını, işte içindeki servis kuponunu falan komple paket halinde alıyoruz abi. Bu iş bitiyor. Bunu istersek 9 taksit alabiliyoruz. Nefis. İstersek yurt dışında gezmeye de açtırabiliyoruz. Hani ben yurt dışı seyahatlerine de gidiyorum, orada da kullanmak istiyorum diyorsan roaming'e de açtırılıyor. Bunun içindeki sim kart Vodafone'un. Dolayısıyla hani kendini ispat etmiş firma. Hepimizin kafası rahat. Ben de Vodafone kullanıyorum zaten mecburen. Hani onun verdiği hizmeti hiç kimse veremiyor şu an. Böyle bir durum. Ha, bir sonraki sene ne oluyor abi? Bir sonraki sene birinci yılınızı doldurduk. İkinci yıla geçtik. O zaman bir 199 TL'lik ödeme yapıyoruz. Sim kart için, makine için değil. Bunun da ödemesini istersek 9 takside bölüyorlar. Bunu da gene teknotakip.com.tr'den çözebiliyoruz internet sitesinden. O işte öyle yürüyor. Dolayısıyla ödemeler hani bu paraya 25 bin liralık yatırımınızı kurtarabiliyorsunuz. Ya da 30 ya da 40 ya da 50 ya da 100. Dolayısıyla tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Teknotakip sağlam sistem. Kafamız rahat olsun motorumuzu sürerken.